Abi seninle bir röportaj yapalım biz. Seninle bir röportaj yapalım.
Enes, Enes de var şu anda.
Geçerken işte sıktılar geçti yani. Biz içerideydik yani, baktık ses gelince dışarı çıktık, adamlar sıktı geçti yani.
Nasıl? Korktunuz mu o esnada?
Korktuk, çok korktu yani. Herkes korktu dışarı.
Nasıl?
İnsanlar yan taraftaki bina tekstil çalışıyor. Herkes acayip korktu yani. İnsanlar boşaltıp kaçtı herkes.
Kaç kişilerdi abi?
İki kişi.
Nasıl? Yürüyerek mi?
Yok, motorla motor. Kafalar kapalı. Kafalarında kasket geçti gitti yani.
O an bayağı korktunuz herhalde.
Yani yani herkes korktu yani. Çok.
Var mı?